Şuraya bak. Buyur. Yok yok, tehlike tehlike. Fevzi Çakmak Mahallemizin Fevzi Çakmak Caddesi No 229'un yaya kaldırımı üzerinde bulunan elektrik box trafosu şu anda tehlike saçıyor efendim. Gördüğünüz gibi box trafosu şu anda düştü düşecek. Burada insanlar geçiyor, vatandaşlar geçiyor, çocuklarımız geçiyor. Bu box trafosunun etrafında oynuyorlar. Basında olsun, yerel televizyonlarda, ulusal kanallarda olsun bu gibi trafolardan insanların nasıl bir can kaybı yaşadığını hepimiz şahidiz. Yetkililerden bir an önce bu box trafosunun yapılmasını, onarılmasını istiyoruz. Dikkat, ölüm tehlikesi. Bakın gördüğünüz gibi tamamen 4 tane inşaat demirinin ayaklarını demirler tutuyor. Bu şekilde bu olmaz. Burası cadde üzeri. Yetkililerden bir an önce bunun onarılmasını ve tamir edilmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.